Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorum. Onun için kusura bakmayın. Şimdi ilk bir video ile başlayalım tekrar. Şimdi bu videoda pil şarj etmeyi, herhangi bir şarjlı pili şarj etmeyi göstereceğim ama basit bir yolla. Şimdi örneğin elimizde 1.2 voltluk şarjlı pil var. 3.7 voltluk 18650 pil var. Ya da elimizde 6 voltluk akü veya şöyle büyük 12 voltluk motosiklet aküleri denilen akülerden var. Şimdi bunu şarj edeceğiz. Bunun için normalde piyasada 3 tane ayrı şarj aleti almamız gerekiyor. Piyasaya bakarsanız. Yani şunu şarj etmek için zaten bunu tek olarak şarj edecek bir şarj aleti yoktur. İkili veya dörtlü şarj edersiniz. Bunun için var. Modüller var. Şarj modülleri. Fakat bu da buna kullanılamıyor. Bu da buna kullanılamıyor. Ayrıca şunun için aldığınız şarj aleti de neticede hepsini şarj etmeyecek. Her birine ayrı çeşit şarj aleti almanız gerekiyor. İşte bunun için ben bir pratik size yöntem anlatacağım. Basit bir yöntem zaten çoğunuz biliyorsunuzdur ama hatırlamış olursunuz. Şimdi elinizde eğer bir adaptör varsa, adaptörden kastım yani SMPS güç kaynağı olabilir. Örneğin. Mesela bakın ben göstereyim bir tane. Şu olabilir. Böyle bir şey. LED trafosu diyorlar ya bunlara. İşte 5 amper, 10 amper, 20 amper fark etmez gücünde. Bu olabilir. Yoksa ya da küçük bir şöyle 12 voltluk, 5 voltluk trafonuz olabilir. Herhangi bir şey yani. Mühim olan burada doğru akım verebilen bir adaptör olması. Varsa yapacağınız tek şey bir tane şarj modülü edinmek. Onu da neden onu da edineceksiniz ben size izah edeyim onu. Şimdi şu pili örnek verelim başta. Bunun normal değeri 1.2 volttur. Amperaj önemli değil. Bunlar 500 miliamperden 1 amper, 1.5 ampere kadar çıkıyor. Onun önemi yok. Mühim olan şuraya bakacağız. 1.2 volt. Eğer biz bunu şarj etmek istersek elimizdeki trafo veya adaptör diyelim 12 volt veya 5 volt ise bunu yapamayız. Neden yapamayız? Çünkü voltaj yükseldiği için, gerilim yükseldiği için pile çok aşırı yüklenir ve pili yakar, bozar yani. Ve nasıl şarj etmemiz lazım bunu, kaç voltta? Şu 1.2 voltluk pil için örnek gösterelim. Buna en fazla vereceğiniz volt 1.45 volttur. Yani bu aşağı yukarı en fazla veya 1.5 volt. Yani 1.5'un üstüne çıkamazsınız. Ama bunun kendisi şarjı dolu olduğu an 1.40'ın üstüne çık, yani 1.45'e çıkabilir. Arkadaşlar 1.45 volt verebilmemiz lazım. Yani o voltajı verirsek bize başka bir alet gerekmiyor arkadaşlar. Otomatik kesmeli bilmem yani hiçbir özellik lazım değil. LED lambalı falan. Bize sadece kaynağımız ne? 12 volt veya 5 volt. 5 veya 12 volt. Bu kaynak. Adaptör yani. 5 veya 12 volt. Bize 1.45 volta kadar bunu düşürecek bir şey lazım. Neyle düşürebiliriz bunu? İşte dediğim voltaj düşürücü, İngilizcesi buck. Buck konvertör diye deniyor onlara. Buck. Buck diye yazılıyor. Şuraya yazayım. Buck ya da boost. Boost. Bu düşürücü. Düşürücü. Voltaj düşürücü. Bu da yükseltici. Yükseltici. Bunlar ayrı ayrı bulunabildiği gibi ikisi bir arada olanları da var. Şu ayrı ayrı olanlar diyelim düşürücüler 20-30 liraya bile bulunurken boost da aynı şekilde. Çünkü yükseltici de tek başına. İkisi bir arada olanlar da diyelim 100 lira falan. Artık bilmiyorum, bakarsın sonra. Ucuzdur yani modüller. İkisi bir arada olan modülü de tavsiye ederim. Onlar da daha güzel işinizi görür. Çünkü adaptöre bağlı da kalmazsınız. Hangi adaptörü bulursanız onunla şarj edersiniz. Gelelim pillere devam edelim. Şimdi bunu anladık. Bu demektir ki 1.45 voltla bunu şarj edebiliriz. Şuna geldiğimiz zaman 3.7 volttur bu pil. 18.650. 3.7 volt fabrikasyon stabil voltajı bunun. Dolu olması için bu pilin 4.23 volt olması lazım. 4.23-25 civarında bu pil tam dolar. Yani pilin dolduğunu 4.23 volta ulaştığın anlarız. Bu araba aküleri veya şu biraz evvel gösterdiğim motosiklet aküleri 12 volt daha büyük, 9 amper, 10 amper, 7 amper, 60 amper hiç önemli değil o. Aküler ise 12 volt fabrikasyon değeridir.
Dolduğu anda bu tam dolu vaziyeti bu aküler 14,5 volta ulaşırlar arkadaşlar. Bu dediklerim pilin yeni olduğu zamanlar için geçerlidir arkadaşlar. Yani şimdi eski bir aküyü siz 14,5 volta zaten yükseltemeyeceksiniz. O bir yerde duracak o. Veya doldurduğunuzu zannedersiniz. 1-2 saat, 3 saat beklemeyle veya 3 gün beklemeyle zıt tekrar aşağıya voltajı inecektir arkadaşlar. O akünün problemi, yani sizin burada ekstradan yapacağınız bir iş yok. Siz bunu bu şekilde dolduracaksınız. Nasıl yapıyoruz şimdi onu? Dediğim gibi dolma işini nereden anlayacağız? Bittiğini. Bittiğini şuradan anlayacaksınız. Anlamanıza da gerek yok. Neden? Şimdi sizin verdiğiniz voltaj, burası çok önemli arkadaşlar bak. Voltaj 1.45 volttan yukarı çıkmayan bir voltajsa sabit. Bu akümüz, pilimiz 1.45 voltaja geldiği an akım çekmeyi durdurur. Elektronların böyle bir özelliği vardır. Yani bir taraftan bir tarafa gidiyor ya elektronlar. 1.45'e gelene kadar bunu yükseltir. Onun ihtiyacına göre 1 amper de verebilir, bir yarım amper de. Onun da kararını bataryanın kendisi veriyor zaten. Nasıl, hangi akım alacağını kendisi karar verir. Siz ona ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Yani düz voltajı bağlamanız yeterlidir. Bakın. 1.45 voltu verdik, 1.2 diyelim. Akşam koyduk, sabaha başladık. Bu ya 3-4 saatte doldurur da. Örnek veriyorum yani. Başında bekleme de gerek yok. Otomatik bir sistem aramaya da gerek yok. Benim anlatmak istediğim o. Zaten bu 1.45 volta ulaştığı an batarya 1.45 volta ulaştığı an şarj bitmiş oluyor. 0. 0 amper çekim isterse 15 gün, bir ay kalsın o şekilde hiçbir şekilde akım geçmez. Geçmeyeceği için durmuş olur otomatik olarak işlem. Zaten o şarj modüllerinde de o durmayı lambaya çeviriyorlar. Yani kırmızı mavi ışıkla belirtiyor. Neticede bu iştir yani aynı şekilde. 3.7 volt için de aynı şey geçerli. 3.7 voltu 4.23'e ulaştırmamız lazım. Dolayısıyla bizim kaynağımızın 4.23 olması lazım. O kaynağı verdiğimiz zaman 3-4 saat içinde, 5 saat içinde neyse pilin boşluk durumuna göre bu pilin voltajı buraya kadar gelecek ve duracak arkadaşlar. Otomatik. İsterseniz unutun. Başında bekleyecek hiçbir şey yok. Onu demeye getiriyorum. Akü de aynı. Büyük aküler. 14,5 voltta sabit voltajı verebildiğiniz an buna dolduğu an duracaktır arkadaşlar. Bunu anladığınızı tahmin ediyorum. Şimdi elimizde şu mesela şunu ölçelim. Ne kadar voltajı var?
Görünecek şekilde şöyle. Bakın şu anda bu 18650'de 4.2 volt var. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bu pil eğer sağlamsa, yani sağlam pillerin de öyle bir özelliği vardır. Bozuk piller de mesela bu voltajı verir ama güce bağladığınız an hop çöker voltaj. Şimdi bunu öyle anlayamazsın. Bu pil sağlam, ben biliyorum bunu. Yani %70 sağlam. Başka bir pil göstereceğim size. Şu pilde bak şöyle koyalım. Şu pilde aynı gene, onun voltajına bakalım. Bakın 3.79 yani 3.8 volt. Bu ne? Bu demektir ki aralarında bak 0.4 volt var ama bu pil bitik arkadaşlar. Yani bunun şarja ihtiyacı var. Bunun şarjını dediğim gibi buck konvertör denilen düşürücü konvertörle yapmamız gerekiyor. Elimizdeki adaptöre göre tabii o da. Şimdi diyelim <clears throat> 12 voltluk bir adaptör elimizde varsa bunu düşüreceğiz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şu dolu olanı alıyorum. Boş olan burada kalsın. Bakın şimdi onu da göstereyim. Şöyle bir şey ben hazırlıyorum. Şu gördüğünüz buck konvertör. Yani buraya gelen 12 voltu 11, 1 volt daha aşağı keser bunlar. Yani 1 volt kendi devre içinde gider. Çünkü arada diyotlar falan var. 11 voltla 1.25 volt arasına düşürebiliriz arkadaşlar. Onu da şu potla ayarlıyoruz. Bunlar her yerde var bakın. Bunların küçükleri, büyüğü hiç fark etmez. Hepsi aynıdır. 220 volt geliyor. Buradan 12 volt alıyoruz giriş. Çıkışta bir tane pil kutusu bağladım şuraya. Şöyle görünsün. Pilimizi buraya takacağız ve voltajımızı ölçeceğiz. Önce adaptörümüzü bir elektriğe takalım. Lambayı yaktı. Şimdi şu bölgede 12 volt cereyan olması lazım. Şurada. Bakıyoruz.
Evet. 12 volt. Gelen voltajı da ölçelim. Bunu da nasıl ölçeceğiz? Gene volt AC volt, yani alternatif akım. Şuradan göstereyim ben size. Bak. 230 volt. Gördünüz mü arkadaşlar? 230 volt. Pardon, gene voltajda doğru akım. 12 girdi. Demin ölçtük. Çıkışa bakalım. Artı eksi 11 volt. Şöyle görünüyor mu? Evet, 11 volt. Bizim burada 11 volt değil, bize lazım olan voltajı biraz evvel söylemiştim size. 4.23, 4.25 civarına ayarlamamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle. Şimdi düşüreceğiz onun voltajını. Şuraya bağlayalım, ölçüm yapalım bir taraftan da. 11 voltu buradan gördük mü? Gördük. Heh. Şuradaki potla bunu düşüreceğiz. Bakın düşüyor, gördünüz mü? 9.5, 7.5. Bize lazım olan 4.23. 6.70, 5.80, 5.5, 5.4 ve 4, 4.22. Bu iyi. 4.22 volt. Şimdi bizim voltajımızı, gereken voltajı aldık. Bunu pili buradan ölçü aletini çıkartıyorum. Buna ihtiyacımız kalmadı şimdi. Pilimizi de artı eksi olacak şekilde bağladık. Bunu pil kutusu varsa pil kutusuna takarsınız. Pil kutusu yoksa lehimleyerek de yaparsınız. Yani şuradan iki tane kabloyu pile lehimleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bırakacağız. Aşağı yukarı bu pil boş, bitik yani. Tam bitik değil ama bitik yani. En az 3-4 saatte dolabilir. Dolar.
Başında beklemeye gerek yok. Dolana kadar kalacak. İstersek buradan ölçerek kapatırız SMPS trafoyu. Şu pili çıkartıp ölçebiliriz. 4.21-22 voltajı gördüğümüz an zaten dolmuş demektir. Ya da unutsanız da demiştim, daha önce de söyledim. Hiç önemli değil. Sabah kalktığınızda bunu pili çıkartıp kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi bir de çektiği akımı göstereceğim ben size bunun. Onu da nasıl yapacağız? Onu da örneğin şu ölçü aleti elimizdeyken onu da yapalım. Şu eksiği bir tanesini çıkartacağız yerinden. Çıkarttık şu eksiği. Ölçü aletimizi amper moduna alalım. Aldık. Bak. Şunu da amper bölümüne aldık. Probu. Görünüyor mu burada? Değerlendirdim. Şimdi 0.7 amper, 7.5 amper. Yani 1 amperden düşük 750 miliamperle bakın gördüğünüz gibi şarj ettiğini göreceksiniz. Eğer bu pil dolu olsaydı burada şarj olmayacaktı arkadaşlar. Burada 1 amper, 1 miliamper ya da 0 miliamper görünecekti. Şimdi onu göstereyim ben size. Bunun demin dolusu dediğimi getiriyorum. Bakın şimdi gördünüz mü? 0.75, 0,75 amper. Bunu çıkartıyoruz. Şu pili buradan alalım. Diğerini takalım.
Bakın arkadaşlar. 17 miliampere kadar düştü. Bu demek ki doluya çok yakın. Bakın düşüyor gene. 15 miliamper daha da aşağı düşer. Bu sıfıra kadar gelir arkadaşlar. Çünkü bunlar dışarı çıkardıktan sonra biraz daha kendisinden düşüm kaybediyor. O da pilin eski olmasıyla kaynaklıdır. Fakat bu gördüğümüz şeyi doğruluyor. Yani 15 miliamper çekiyor şu anda. Dolu dediğimiz pil aslında dolu bu. Diğerini taktığımız zaman 750 miliamper çekiyor. Bakın. Ben onu göstermek için bu aleti bağladım. Şunu takalım tekrar doluyu, boşu. Evet. Evet arkadaşlar. Gene gördüğünüz gibi çekim 700 küsür miliamperle devam ediyor. Bu 1 ampere kadar da çıkabilir. Bu piller kendileri ayarlarlar onu. Sizin ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Onu demek istiyorum. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.